Merhabalar değerli dostlar. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir duyuruyor. T C G Anadolu gemisinin tank operasyon testleri devam ediyor. Bilindiği gibi ülkemizde Altay tankı her ne kadar envanterde olmasa prototipi bulunuyor. Başarılı şekilde bu testin yapıldığı duyuruldu. Mekanize çıkarma aracı L C M ile askeri tersaneden alınan Altay tankının önce Anadolu gemisine yüklendiğini, ardından yine L C M'ye alınarak sahile indirildiğini görmektesiniz. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir şu açıklamayı yapıyor. Bugün tamamlanan bu test ve projeyle beraber önemli bir aşama geçilmiş oldu. Her geçen gün T C G Anadolu'ya yaklaşıyoruz açıklamasını yapıyor. Hoşça kalın.